Gideceğiz.
Mert dayımla gideceğiz. Şu ekmeği vereceğiz Mert dayının evine. Sonra bir sürprizim var sana. Acaba ne ya? Tahmin et anneciğim. Bu sabahın köründe ne olabilir sürpriz?
Aynen aynen.
Hayır.
Aynen.
Oyun alanı daha açılmadı. Neyse bakalım neymiş. Gel. Gel. Kapıyı çal da açsın dayım kapıyı.
Neden?
Gel. Geç. Çal kapıyı da dayım bir açsın kapıyı.
Hayır, hayır. Bu sürpriz değil mi?
Yok. Ha, bilmiyorum. Belki sürpriz de olabilir. Sürpriz. <laughs> Sürpriz yaptım Nefes'e. <laughs>
Gel aşkım. Gel sevgilim, kalbim. Gel özledim seni.
Söylemedim anne.
Ben seni.
Sürpriz yaptım. <laughs> Kal geldi çocuğa.
Gel aşkım. Gel. Kokulu kızım benim. Kokulu kızım. Ben akşam geldim seni.
Beğendin mi sürprizi?
Öpmedim, kokladım seni ben akşam. Gece uyuyordun geldim öptüm buralarını. Öp de beni özlemedin mi? Hiç mi özlemedin dedi.
Şaşırdı şaşırdı o. Beklemiyordu. Çok şaşırdı. <laughs>
Aşkım özlemedin mi dedi. Ben senin için geldim buraya.
Anneanneye de sarıl.
Köye götüreceğim ben seni. Karasu'ya götüreceğim. Bu arada bir yere gidiyorsun.
Nefes beğendin mi sürprizi?
Çok güzel kıyafetin çok güzel.
Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ee, annem ve babam İstanbul'a gelmişlerdi birkaç günlüğüne. Şimdi Karasu'ya dönüyoruz. Biz de annemlerle birlikte dönüyoruz. E, Nefes'le ben de gidiyorum. Zaten bayrama bir hafta kaldı. Bahadır da bayramda gelecek inşallah. Şimdi giderken yolda bir İzmit'te Özdilek var. Bilenler bilir. Ee, oraya uğradık, uğruyoruz. Bakalım neler alacaksın anne Özdilek'ten?
Yani bir, bir şey alacağım bir şey yok ama öyle bir dolaşalım dedim.
Havlu falan bakarız. Bazen indirim oluyor burada, güzel şeyler oluyor.
Belki kendime güzel bir pike alabilirim.
Hmm. Bir bakalım hep birlikte o zaman. Hava inanılmaz sıcak. Zor konuşuyorum o derece.
Acaba şey, şey tarafı.
Benim, benim köpek mamam yok ki.
<laughs> Özdilek deyince havlu biliyorsunuz ki. Şöyle sizlere göstereyim.
Efendim. Evet, tanıştık. Evet. <laughs> Bir tane şöyle şık bir havlu mu alsam diyorum. Şuna şu şey çok hoşuma gitti. Karar veremedim ama. Şunlar da çok güzel. Yani güzel derken desen olarak değil ama e, kalınlığı falan çok güzel. Böyle tam çeyizlik buralar. Şunlar da var. Göstereyim. Böyle bir pike takımı bulmuş. Çok şık. Ne kadar anne?
Nevresimi şeyi de var, çarşafı da var, yastığı da var.
Takım yani, set değil.
Ee,
Set olunca çarşaf olmuyor ya.
evet. Ne kadar, ne kadar bilmiyorum.
Ne kadar?
bin iki yüz lira dedi galiba orada.
Çift kişilik değil mi?
O çift kişilik. Tek kişiliği sekiz yüz küsürdü. Çift kişiliği de bin iki yüz dedi bak.
Güzel.
üç bin yapar.
Şimdi Özdilek'ten çıktık arkadaşlar. Eşme diye bir yerden geçiyoruz. Sağlı sollu kiraz ve e, erik ağaçları var. Burada böyle topluyorlar. Bir keresinde yine buradan geçerken toplayanlardan satın almıştık. Böyle iki üç kasa kiraz. Yine o hayalle geldik ama hala toplayan kişileri göremedik. E, kafamıza göre de tabii ki alamıyoruz ağaçtan yani. E, şurada var mı insanlar? Yok. Böyle sağlı sollu bakıyoruz. Hani anlık toplayan olursa satın alalım diye. Eriklere bakın. Uf, gözüküyor mu bilmiyorum.
Bakın burada işte var.
Aşırı güzel erikler ve kirazlar var.
Şöyle bir yerden almıştık aşkım.
Burası Kartepe'ye bağlı bir yer galiba. Eşme diye geçiyor. Buradan eşmeliler varsa selam olsun. Uzanabilecek mi? Gel gel, ben sana getireyim su. Gel.
Dur, dur, dur aşkım. Bas bakalım. Uzat şimdi elini. Uzat, ben size çıkmışım.
Oo, içebilirsin o suyu. Nefes içebilirsin.
Yuttum ya.
Tamam, yutabilirsin, o içilecek su.
<laughs>
Değil mi anne? İçilir.
İçilir tabii, akan su içilir.
Hı hı.
Hadi bakalım.
Ben de içeyim, şifa olsun. Şimdi geldik. Buradan satın al.
Bunu versene abi.
Yo, gelirim, niye çok mu uzak ki? Geldik geldik.
Kapı açılıyor.
Üç mü dört mü?
Ama çok
Dört dört.
ama
Bu ağaç toplanmış herhalde. Seda al kızım.
Versene. Şöyle dört kilo.
Yıkamadan yiyebiliriz değil mi?
Gidiyoruz. Ha böyle geldik baba. Kiraz budur işte ya. Kilosunu elliden aldık. Bilmiyorum pahalı mı ucuz mu ama en azından organik ve direkt. Hani bir tane erik alabiliriz herhalde değil mi? Bunlar erik mi?
Oğlum dediler ya.
Alın dediler ya.
Sorsaydık.
Ben bir tane kapatma.
Hem sorduk hem göz hakkıdır. Bir tane aldık böyle. Eh, şimdi gidiyoruz. Sağlı sollu papatyalar. Güzel değil mi annem burası? Oo, bir sürü kirazlar yedik ya kızımla. Bakın bakın ben neredeyim? <laughs> Sakarya'dayız. Serdivan'a geldik kirazları topladıktan, kiraz aldıktan sonra.
Evet.
Burası Özlem'in iki artı bir ama şey ne denir böyle evlere?
İki. Apart gibi.
Apart gibi.
Apart zaten.
Arkadaşıyla, iş arkadaşıyla kaldığı bir ev. Ee, böyle bana şimdi kahve yapıyor. Ufak bir göstereyim mi Özlem evinizi?
Göster tabii ki. Odamı falan da gösterebilirsin.
Şöyle bakın, şöyle tam bir öğrenci ya da böyle çalışan insan evi gibi. Buradan girdik. Şurada bir L koltuk var. Peki bu koltuklar sizin mi Özlem?
Hayır, biz eşya tuttuk. Sadece halı falan benim.
Ha, masa?
Evet işte masa buranın.
Perdeler?
O buranın.
Hı.
Bu dolap oranın. Küçük dolap benim.
Hı.
Bir de komple odam benim.
Böyle. Yani buradan giriyorsunuz. Burada bir L koltuk var. Şurada Özlem'in iş arkadaşının odası var. Ya burası ortak alan. En güzel şeyi burası mesela Özlem'in odası. Diğer oda arkadaşın odası. Tuvalet, banyo herkesin özel.
Evet.
Özlem odanı çekeyim mi aşkım?
Çek çek gösterebilirsin.
Şöyle ben de sizinle birlikte şu an ilk defa giriyorum. Böyle bir oda yapmış kendisine. <laughs> Ya Özlem'in küçüklük resmine bakın. Burada da kendine ait kişisel tuvalet banyosu var. Çok güzel. Güle güle oturun. Yeter de artar bile. Tam böyle öğrenci evi işte. Çalışan iki arkadaşın tutabileceği bir ev. Şimdi biz kahve içeceğiz. Pasta varmış. Pasta yiyeceğiz. Peki çamaşır makinesi falan?
Burada.
Buradan, buranın.
Buranın. Ya getirmek istersen tabii getirebiliyorsun da.
Hı.
Ben getirmiyorum yani var.
Yani yine bayağı tabak çanağınız var aslında.
Onların hepsi benim.
Vallahi.
Evden getirdim evet.
Bayağı var yani.
Pikniğe falan gitmeyi çok seviyorum diye piknik kaplarım falan.
Ha.
Burası komple benim. Ee, bir tek buranın e, çatal bıçağını, işte mutfak malzemesini kullanmadık.
He.
Onların hepsini şuraya işte. <laughs> Evet, oraya doldurduk.
Ha, kullanmıyorsunuz.
Bardaklar falan da komple bizim.
Ha.
E, mutfak malzemesini komple ben getirdim. Onu kullanamıyorum. Ama bir de odamı kullanamadım. <laughs>
Odanda ne vardı normalde?
Odamda dolap vardı, yatak falan vardı.
Nereye koydun onları?
Onları da şu odaya koyduk. Nalan kullanıyor.
Nalan kullanıyor. Ha.
Ha, Nalan getirmedi bir şey. Ben getirdim.
Anladım.
Evet.
Titizdir benim kuzenim. Şöyle kahve yaptı.
Titiz.
Şimdi kahve içeceğiz. Biz şimdi denize geldik arkadaşlar. An itibariyle sezonu açtık. Haşemam'ın e, alt taytı oldu ama üst taytı göbeğimden sebep olmadı. <laughs> E, oldu ama çok sıktı yani olmadı. E, ben de böyle siyah bir tunik giydim ve geldim. Denize uygun bir kumaşı yok. Girince nasıl olacak bilmiyorum. O yüzden çok girmeyi düşünmüyorum. Ee, Deniz çok güzel bu arada. Akşam saatlerinde geldik, hani böyle çok güneşten etkilenmeyelim diye. Şimdi size biraz Karasu'nun denizini göstereyim. Anneciğim oturabilirsin. Nefes her zaman, her sene ilk etapta biraz çekingen oluyor. Korkak oluyor. Böyle zamanla dördüncü, beşinci girişimizde artık alışmış oluyor. Yine gördüğünüz gibi biraz çekingen tavırlar sergiliyor. Biraz temkinli bir çocuk Nefes. İnsanlara karşı da böyle her zaman ilk başta samimi olmaz. Onunla bayağı bir vakit geçirip ona güvenmesi lazım. Ee, ben bu huyunu seviyorum ama hani böyle direkt atılgan olmaması bence bu devirde güzel bir şey. Ee, bu dediğim gibi her konuda böyle karakter olarak böyle bir çocuk. <laughs> Annem. Gel anneciğim. Aferin kızıma. Ya sen öğrendin yine hemen ya.
Görüyor musun?
Maşallah.
Hadi.
Gel. Yok batmazsın. Nasıl istiyorsan öyle gel. Anlamadım. Bir daha söyle.
Kardeşim de çok mutlu değil mi?
Ne için?
Kardeş için.
Geleceği için mi?
Evet.
Sen de mi çok mutlusun kardeşin gelecek?
Evet.
<laughs> Aşkımsın sen benim. Arkadaşlar gün sonuna geldik. Yoğun bir gün geçirdim ve çok yoruldum. Aldıklarımı sizlere göstereceğim. Hemen şöyle kızımın kıyafetinden başlayayım o zaman. Nefese İstanbul'dan çok fazla bir elbise getirmedim. E, çünkü dün, dün değil ya. Çünkü birkaç gün önce A V M'leri gezdim. Nefese bayramlık almak için ve bulamadım. Adapazarı'na da geleceğimi biliyordum. Çark Caddesi'nde de iki katlı sadece bebek, üç katlı. Sadece bebek ve çocuk reyonu olan bir L C Waikiki mağazası var. Yani birkaç tane L C Waikiki mağazası var. Böyle bölmüşler sırf bebekler için, işte sırf yetişkinler için gibi. Oraya ne zaman gelsem çok güzel şeyler buluyorum zaten. Kendimi oraya sakladım ve Nefes'e bir tane elbise getirdim. Onu da böyle deniz dönüşü giydiririm ya da sahilde oynarken giydiririm diye bayramlık için bir şey getirmemiştim. Şöyle bir elbise aldım arkadaşlar.
Kumaşı çok güzel. Değişik. Bu kumaş müslin desem değil. Ya müslin herhalde ama böyle kırış kırış bir müslin. Öyle söyleyeyim. Yakasında şöyle üç tane çiçeği var. Çok tatlı bir rengi var. Arkası şöyle düğmeli. Böyle kat kat çok güzel bir e, kızıma bayramlık aldım. O da beğendi. Yani beğendiğini söyledi. Umarım giyer. Yani bu yaş çocuklarda, özellikle kız bebeklerde, kız çocuklarda biliyorsunuz kıyafet e, şeyi oluyor. Takıntısı mı desem, kıyafete, yani kendileri karar verme ve belli başlı şeyleri giyememe durumu oluyor. Mesela Nefes asla şu anda bol paça giymiyor. Kot ürünler giymiyor. Ee, <laughs> hep tight formunda. Yani ben Nefes'e bir ikili takım alıyorsam ya da bir pantolon alıyorsam mutlaka tight formunda olması gerekiyor. Bu bir süreç diye düşünüyorum. Umarım geçecek. Hiç zorlamıyorum giy diye de. Şey yapmıyorum yani giymek zorundasın kafasına girmiyorum. Bunun bir süreç olduğunu kabulleniyorum. Ve en azından geçer gibi düşünüyorum. Ömür boyu tight giyemeyecek sonuçta bu çocuk. Yani elbet bir gün farklı bir şey de giyecek. <laughs> Anlatabiliyor muyum? E, o yüzden sakin olmaya çalışıyorum. Bu konuda onunla inatlaşmamaya e, özen gösteriyorum. Bir de şöyle e, iç çamaşırları aldım Nefes'e ama kumaşları biraz böyle taytımsı gibi. Şöyle. E, şimdi artık Nefes büyüdü yani üç buçuk yaşında. Böyle elbiselerin altına e, mutlaka tayt giydiriyorum ben arkadaşlar. E, çok mu ses geliyor? İki tane taytı var Nefes'in beyaz renk. Elbiselerinin, eteklerinin e, altına giymesi için. Çünkü açılabiliyor yani rüzgardan açılıyor, parkta oynarken açılıyor ve sırf o boxer görüntüsü e, hoş olmuyor. Bir de zaten e, artık bunu öğrenebilecek bir yaşta, eteğin içine tayt giyilmeliyi öğrenebilecek bir yaşta. İki tane taytımız var şu an. Bunları almamın sebebi biraz daha tayt formunda olan e, boxerlar. Hani diğerleri gibi değil de bu daha böyle giyince sanki tayt giymiş gibi gözüküyor diye üç tane böyle aldım. E, boxer niyetiyle aldım ama taytlarımız yetersiz kalır, işte kirli de olur vesaire diye e, öyle anlarda elbiselerin altına bunları giydiririm dedim. Bunun dışında e, Özdilek'e uğradık. Az önce izlemiş olmanız lazım. Özdilek'te Polo'nun Lacoste'ları e, çok güzel bir indirimdeydi arkadaşlar. Mesela bunu beş yüz almışım. Bu da Bunu da beş yüz almışım. bin T L'ye almışım bu ikisini. Bedenleri de vardı. Small'dan başlayıp beş X large'a kadar. Ben Bahadır hep iki X large giyiyor ve yazın işte bu şekilde giyiniyor. Gömlek yerine Lacoste giy- giyebiliyor. E, klasik pantolonun üstüne. E, yalnız bu pololar e, normalde bin lira, bin iki yüz lira falan oluyor. Bunları beş yüz liraya indirimde görünce hemen Bahadır'ı aradım. Dedim ki istiyor musun, alayım mı? Bir tanesini iki X large aldım. Hep iki X large giyiyor ama belli bir süre sonra küçüldü diyor. Öyle böyle diyor. Yeşilini de üç X large aldım. Dedim artık üç X large bence deneyebilirsin, giyebilirsin. Daha bol olur, daha efil efil olur. O yüzden böyle aldım arkadaşlar. Bir şöyle yeşil, bir tane de şöyle bej rengi aldım. Bu alışverişimiz de böyleydi. Onun dışında bir önceki videom yeni doğan alışveriş videomdu. Herkes şey demiş, hani zıbınla kalacak, zıbınla durduracaksın bebeği falan demiş. Şimdi biraz e, L C Waikiki'nin sitesine bakındım. Birkaç bir şey ekledim sepetime ve o şekilde bıraktım. Çark falan gelince onları hemen e, sipariş vereceğim. Çünkü L C W'nin internet sitesinde böyle şeyler oluyor. Adapazarı'nda çok bakamadım bebek reyonuna. Çok kalabalıktı bayram öncesi olduğu için. <coughs> Sadece nefesin ihtiyaçlarını aldım ve çıktım. Ee, önerileriniz için de teşekkür ediyorum. Şimdi videoyu burada kapatayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha güzel videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay. Bu arada bu hafta her gün video atmayı planlıyorum. Umarım beni yalnız bırakmazsınız. Bay bay.